Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün güneş gözlüğü seçerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor, püf noktaları neler ve yeni trendlerden bahsedeceğiz. Yanımda Atasun Optik'ten Faruk var. Faruk, tekrardan hoş geldin. Kendisi güneş gözlüğü konusunda uzman. Bir önceki videodan izleyenler bilir. Nasılsın, iyi misin?
Merhaba Uğur. Ee, ilk videoda biraz heyecanlanmış olabiliriz. O yüzden mazur görün. Ee,
Vallahi lafını balla kesiyorum yine. Geçen videoda da çok kestim seni, kusura bakma.
estağfurullah.
Yani benim kaçıncı videom ben bilmiyorum. Ben hala heyecanlanıyorum. Ee, o yüzden de bazı videolarımda takipçilerimiz de bilir. Ee, videonun başında inanılmaz bir ter atıyorum. Stresten, heyecandan. O yüzden hiç sıkıntı değil yani.
O zaman şu an o zaman şu an rahatladım.
Keyfine bak. Rahat ol.
O zaman rahatladım.
Rahatladım. Şu an, <laughs> şu an rahatladım.
Rahat rahat anlatabiliriz artık.
Anlatabilirsin.
Ee, şimdi şöyle gireyim konuya. Bugün e, bahsedeceğimiz konular Atasun Optiklere müşterilerimiz girdiğinde nelerden bahsediyoruz, nasıl güneş gözlüklerini yönlendiriyoruz, bunlardan bahsedeceğim.
Evet.
İlk olarak bir müşteri geldiğinde nelere dikkat etmeliyiz? Müşterinin yüz şekline ilk önce bir bakmalıyız. Ona göre güneş gözlüğü denetmeliyiz.
Oval.
Uğur'a oval demiştik zaten.
Biliyorum, artık öğrendim. <laughs>
Damla'ya her gözlük yakışıyor demiştik.
Evet.
Damla'nın yüz şekli hiç kimsede yok.
Harika.
Damla'ya da selam olsun buradan bu arada. Ee, bunu bir denemeni rica edeceğim. Bu Persol'ün bir modeli. Ee, dikkat edelim, şurada bir bakın kıvrımlar var.
Aa, onu fark et. Onu, ben de şeye baktım işte.
Katlanabilir güneş gözlüğü. Ee, çok çılgın bir hava katar böyle. Daha böyle nasıl der, sofistike bir hava katar. Öyle bir güneş gözlüğü. Yine cam rengi yeşil. Mineral cam diyoruz bu arada bunlara Uğur. Mineral cam ne demek? Ee, daha parlak, daha net görüntüler verir. Cam olduğu için biraz daha ağırdır ama yüzde o dediğim sofistike havayı sana katar. Ee, üst köprüden de bu arada kırılabiliyor. Bir gözlüğü çıkartabilir misin?
Bakalım. Ha, ortadan da kırılıyor. Ha, bunu katlayıp cebine koyuyorsun, gidiyorsun.
Aynen öyle. Kesinlikle bak hemen hemen çok kısa hemen halledelim şurada.
Aa.
İzleyicilerimiz de görsün. Şu an aa hokus pokus. Şöyle hemen şey yapabiliriz. Ee, bunların kılıfları da aynı şekilde
Bu arada ben ben şaşırıyorum. Yani ne var katlanan <laughs> gözlük diyeceksiniz ama görmedim daha önce yani. Ben görmedim. Çok yaygın olan bir şey mi? Yani ben, benim şaşırmam normal mi?
kesinlikle normal. Çok fazla güneş gözlüğü modellerinde bunu göremiyorsun. Ama dediğim gibi bazı güneş gözlüğü modellerinde bu havayı yakalaman için bazı modellerde bu katlanabilir özellik var Uğur.
Çok iyi. Yakıştı ama bana da. Bu da yakıştı.
Kesinlikle yakıştı.
Çünkü benim tarzım ya biraz şurası ne deniyor? Ee, damla mı deniliyor?
Ee, şakak bölgeleri
Bunun altının böyle olmasına ne deniyordu?
oval. Genelde damla gözlü modellerimiz bu. Hani ince saplı. Hazır çıkarmışken bunu da bir dene. Bunun aynısını bu kemik modelde biraz daha benzer model.
Ha.
Şimdi sapları Top Gun filminden bahsetmiştik.
Tom Cruise diyorsun, Top Gun diyorsun.
Ee, zaten o film kült bir film olduğu için damla gözlükleri o filmle özdeşleştirmişlerdi o zaman.
Evet.
Ee, yan sapları ince, çok hafiftir. Yani şakaklara çok fazla baskı yapmaz. Ama güneş gözlüğünü yüzüne taktığın zaman çok sofistike, çok rahat bir hava verir. Bu gözlük için aslında şunu da söyleyebiliriz. Bir önceki videoda da bahsetmiştik. Takım elbiseni giydin, akşam spora gittin. Bu güneş gözlüğünü gün boyu kullanabilirsin. Yani hem spor kıyafet, hem klasik kıyafet, hem bohem bir havan varsa bu güneş gözlüğünü kullanabilirsin.
Rahat bir şekilde.
Bir diğer modele geçelim istersen. Bu da Armani'nin bir modeli. Kemik, kare bir gözlük. Ee, bu arada kare güneş gözlüğü kimlere olur demiştik. Daha yuvarlak, daha orantılı, daha oval yüzlü insanlara olur demiştik.
Yüzü oval.
Bu kare gözlüğü de takarsan bu modeller de sana gider bu arada. Onu da söylemiş olalım.
Bakıyorum. Bu tarz bir model takmıştım ama daha siyah olanını sanki.
Evet. Burun yapın köprülü olduğu için e, buraya tam oturduğu zaman güneş gözlüğünün daha şık durduğunu hissedeceksin. Daha rahat durduğunu hissedeceksin. Bu arada sen bana e, az önce ara verdiğimizde şey demiştin. Hani bu güneş gözlüğü deniyoruz ama işte benim burnum oturdu mu sence falan demiştin.
Evet.
İşte burada e, sen o rahatlığı hissettin mi mesela? Bu modelleri sana verdiğimde, kare modelleri verdiğimde sana o rahatlığı hissettin mi?
Hissettim.
Evet, o, burada en önemli nokta şu. Aynanın karşısına geçtiğimizde güneş gözlüğünü taktığımızda eğer burnunuzda rahat oturduysa, sap kısımları size çok rahat bir hava yarattıysa, yani kendinizi rahat hissediyorsanız o güneş gözlüğünü mutlaka kullanabilirsiniz. Yani benim şu yüz tipim var, bu olmaz diye düşünmeyin. O rahatlığı hissediyorsanız her türlü güneş gözlüğünü kullanabilirsiniz.
Bir de öyle bir muhabbet de var. Geçen videoda değinmedik de o sap uzunluğu muhabbeti var değil mi bir de?
Kesinlikle önemli. Yani kulağa baskı yapabilir, ağırtabilir. Zaten bunu hissediyorsanız o güneş gözlüğünü kullanmayın. Hani o rahatlığı hissetmelisiniz.
Yani yani aslında yüzümüze ne kadar yakıştırsak da eğer rahat edemedikten sonra bir anlamı yok.
Kesinlikle öyle. Güneş gözlüğü rahatlık olmalı zaten. Yani ana teması rahat olmalı.
Tabii biz ona da bakmamız gerekiyor yani.
Kesinlikle rahatlığa bakmamız gerekiyor. Evet, yeni sezon trendleriyle devam edelim.
Tamam.
Hepsi zaten yeni sezon trendleri, öyle söyleyeyim. E, bu Ray-Ban Wayfarer modeli yine. Bir önceki videomuzda da aslında bahsetmiştik. Bu biraz daha kahve desenleri olan bir model. Hani belki ekranda izleyicilerimiz tam algılayamıyor olabilir. Atasun Optikler'de bunu görebilirsiniz. Bu modeli de bir takmanı rica edeceğim. Bu köşeli bir model. Aslında sana yakıştırdığım model. En başta bahsettiğim model.
Bu, bu, buna klasik model diyebilir miyiz?
Kesinlikle öyle.
Çünkü ben bunu her sezon görüyorum.
Zamansızlar arasında. Zamansızlar arasında yer alıyor. Yani geçmişten günümüze kadar hep bu tarz modeller e, piyasada sunulmuştur. Atasun Optikler'de bu zamansız modelleri her zaman görebilirsin.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bu bence, şu an sen söylemedin ama bence bu unisex model. Çünkü biraz feminen de aynı zamanda.
Aslında köşeli modellerin birçoğunda unisex olarak kullanabiliyoruz Uğur.
Hı hı.
Yani e, bu model zaten en çok giden modeller arasında yer aldığı için Erkek ve kadın her türlü tavsiye edebiliyoruz.
Her sezon bulabiliyoruz değil mi bu?
Kesinlikle öyle.
Klasik model diyebiliriz yani.
Kesinlikle öyle.
Peki ben sana bir soru sorayım. Şurada metal çerçeveli bir güneş gözlüğü var. Bunlar hala trend mi?
Kesinlikle öyle Uğur. Yani iyi bir modele değindim bu arada, onu söyleyeyim. Tommy'nin bir modeli. Retro dediğimiz geçmişten günümüze kadar herkesin kullandığı bir model. Takarsan zaten kameraya baktığında insanların gözünde hemen canlanacak. Bu modeller her zaman sezonun trendleri.
Aynaya bak, aynaya bakmadan önce size bakıyorum arkadaşlar. Yakıştı mı?
Seyircilerimiz bizim aynamız bu arada Uğur'cum. Onu da söyleyelim değil mi?
Oo, damardan vuruyor. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. <laughs> Nasıl oldu?
Nasıl? Bence yani şöyle söyleyeyim zaten kesinlikle Uğur.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yakıştı ha, değişik durdu. Havalı gösteriyor.
Yani yuvarlak güneş gözlüğü her insana yakışır. Yani e, taktığında zaten sana o havayı, o şıklığı katıyor. Yani rahat hissettiriyor.
Nerede hissediyorum biliyor musun?
Saplarda.
Hayır. Nerede hissediyorum?
Ben teknik kısmına girdim direkt.
Hayır.
<laughs> Ben direkt teknik, <laughs> vallahi ben direkt teknik kısmına girdim aynen.
<laughs> İşin gücü teknik Faruk Hocam. Orada hissetmiyorum şu an.
<laughs>
Bir beach'teyim. Üzerimde keten bir gömlek var. Gözümde de bu. Kumda yürüyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu an ben bir şey söyleyeyim mi?
Hayal ettim şu an. Hayal ediyorum şu an.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben de şu an beach'te yanındayım senin.
Efsane. Ne diyorsun?
<laughs> Öyle hayal ettirdim yani.
Teknik olarak ama. <laughs>
<laughs> Ya beach'e geldiğimde, ben bir şey söyleyeceğim.
Sapı acıtıyor mu Uğur?
Beach'e geldiğimde tekniği bırakırım yani. Direkt doğal ortamı yaşarım yani, öyle söyleyeyim.
Yo, harbiden, harbiden güzel.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Yine cam olarak da degrade bir model. İlk videomda tünelden bahsetmiştik ya, hatırlıyorsan.
Evet. İlk videoda evet, evet, evet.
Sen gerçi sen direkt yaz tatil yerlerine gidiyorsun.
Kafayı kaldırdınız. Aa bakayım.
Ben tünel diyorum, sen yaz tatile gidiyorsun.
Aa evet. Yaz tatili işte kitap okuyorum. <laughs> Yalandan.
<laughs> Okuyor musun bu arada?
<laughs> Yalandan.
Seyircilerimize bir kitap tavsiyen var mı? Bu güneş gözlüğüyle beraber.
Yok. Harry Potter felsefe taşı.
<laughs> Nasıl? Aynı cam etkisini.
Geçen sefer denediğimiz gibi aynı cam.
Aynı cam etkisini aldım.
Aynı cam.
O zaman şöyle yapalım Uğur. Ben size sadece Atasun Optikler'de satılan bir güneş gözlüğünden bahsedeyim. DbyD marka. Oval bir güneş gözlüğü. Keskin yüz hatları olan herkese gidebilecek bir gözlük. Sadece Atasun Optikler'de satılıyor bu güneş gözlüğü. Takarsan yine aynı plaketli o rahatlığı Tommy'deki gibi yakalayacaksın. Nasıl? Daha oval alta doğru.
Evet.
Değil mi? Model sana direkt böyle bir tarz, hava katıyor. Yani o hissettin mi onu?
Şimdi şöyle mi oluyor aslında? Benim anladığım şu. Oval gözlükler suratı oval olanlara da yakışıyor. Ekstradan keskin olanlara da yakışıyor.
Kesinlikle öyle. Yani oval modeli birçok insan yüzüne uydurabiliriz. Yani e, burada izleyicilerimiz hani devamlı hani insan yüzünden bahsettik ama her zaman bir şey söyledim videonun içerisinde. Bir iki kere tekrarladım. Yani rahat hissedebileceğin her güneş gözlüğünü aslında kullanabilirsin. Bu da öyle bir model.
Peki, peki bir şey soracağım.
O sınıfa giriyor.
Eğer sapı biraz sıktıysa model mi değiştirmemiz gerekiyor yoksa bunun bir çözümü var mı?
Atasun Optikler'de çalışan arkadaşlar aslında buna bakıyorlar. Yani bunun sap boyu uzun mu? Ya bunun ayar bakımların her şeyi yapılıyor.
Hı hı.
Zaten uymuyorsa o an sen de onu hissediyorsun. Oradaki arkadaş da size bunu zaten iletiyor. Hani sap boyu kısa geldi, uzun geldi, basıyor mu?
Hı hı.
Size soruyor. Zaten o rahatlığı hissediyorsan güzel oldu diyebiliyorsun. Yani
Yok, şundan dolayı sordum. Şimdi örnek veriyorum. E, güneş gözlüğünü çok beğendim ben. Ama örnek veriyorum sapı Kulağımı acıtıyor.
Tamam. Burada başka bir, burada ya burada eğer acıtıyor kelimesini kullandığın an rahatsız hissediyorsun demektir.
Bunu es esnetebiliyor muyuz yoksa modele mi yönlendirmemiz gerekiyor?
Onun ayar kısımlarına bakıldıktan sonra hala o hissiyatı psikolojik olarak sana veriyorsa değiştirmelisin. Çünkü zaten Atasun Optik'lerde bu dünya markalarının hepsini çeşit çeşit sizlere sunuyoruz. Yani ben hangi güneş gözlüğünü takacağım diye düşünmene gerek yok. Mutlaka yüzüne uyan bir güneş gözlüğü mutlaka ve kesinlikle buluyoruz. Öyle söyleyebilirim.
Sıradaki.
Sıradaki gözlüğümüze geçelim. Bu baştan gidelim o zaman.
Ne vereceksin bana?
Sıralamayı bozmayalım. Ne vereyim abime diyor ya Cem Yılmaz.
Evet tamam. Ha.
O zaman Hugo Boss'un yine degrade cam alta doğru açıklaşan ve e, kare bir güneş gözlüğü bu.
Bu arada arkadaşlar terimleri tekrar tekrar açıklamıyoruz.
E,
Eğer e, degrade cam nedir, işte geometrik e, güneş gözlüğü nedir bunları merak ediyorsanız bir önceki videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum.
kesinlikle orada da bahsetmiştik.
Şuradan bir yerden izleyebilirsiniz. Söylemiş olayım.
E, kare bir güneş gözlüğü, köşeli bir güneş gözlüğü.
<laughs> Takıyorum o zaman.
Tabii. Şimdi şöyle söyleyeyim. Sen aslında bu tarzı ben Instagram kanalından seni takip ettiğim zaman çok beğenmediğini gördüm. Bu tarzı çok kullanmıyorsun. Ama senin yine oval yüz, yuvarlak yüz dediğimiz insanlarda kare gözlük çok
Kul- kullanmıyorum çünkü saplantılıyım. Bir önceki videoda söyledim ya işte denemediğim için aslında kullanmıyorum.
Ben bu videolarda zaten
Bak şu an denedim mesela ne kadar yakıştığını gördüm.
kesinlikle bu çektiğimiz videolarda artık gönlüm rahatladı. Ben izleyicilerimizin kesinlikle o algısını kırdığımızı düşünüyorum. Yani senin kırıldı çünkü onu hissettim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben ne yapacağım biliyor musun? Güneş gözlüğü almadan <laughs> önce bu çektiğimiz videoları kanaldan izleyeceğim tek tek.
Kesinlikle.
Ekran görüntülerini alacağım. Hangisi yakıştıysa gideceğim öyle alacağım.
Kesinlikle doğru bir karar verirsin. Ee,
Çünkü şu an çok fazla deniyorum. Hepsi aklımda kalmıyor ama videodan çözeriz.
nasıl beğendin mi bu arada?
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Baktın değil mi? Güzel. Yani bir şık bir hava kattı yine. Bu güneş gözlüğünde yine e, spor bir kıyafetle düşünebilirsin. Hani kazağı omzuna atıp altta hani bir gömlek. Hani benim kanvas bir pantolon, daha casual, daha spor havalarda kullanabilirsin.
Daha smart casual mı diyorsun?
Aslında birçok modeli, birçok giyim kıyafetine uydurabilirsin. Yani genel olarak aslında videolarımızda bunları anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi damla bir modele geçiyoruz. Damla güneş gözlüğüne. Bu Hollywood yıldızlarında kullandığı, sadece Atasun Optik'lerde satılan Prive Revaux marka bir güneş gözlüğü.
Geçen videoda dedik zaten. Top Gun dedik, Tom Cruise dedik.
Aynen öyle dedik. Bu güneş gözlüğünün şöyle bir özelliği var Uğur. Çift köprülü. Yani burada daha önceki videomda da belirtmiştim.
Evet.
Köprülü güneş gözlüklerinin, yani özellikle çift köprülü güneş gözlüklerinin buruna oturması çok önemli. Burada zaten müşterilerimizi tanıtırken aynen bu ayarları yapıyoruz.
Şuradan ayar yapıyorduk.
Tekrar bir takarsan daha rahat oturduğunu hissedeceksin. Her zaman vurguluyorum bu arada. Bu sap kısmı çok rahat olmalı. Bunlarda genelde o sorunları yaşamıyoruz. Yani o sap kısımları hep kesinlikle rahat oluyor genelde.
Evet. İnce olduğu için bunda
Bir sıkıntı yok.
şey mi, kalın olanlarda mı olabiliyor? Daha çok.
E, kalınlarda evet o sap şakak kısımlara bazen baskı yapabiliyor.
Hı hı. Baskı yapabiliyor.
Orada müdahaleler edebiliyoruz. Hani rahatladınız, rahat uyuyor mu gibisinden. Nasıl?
Güzel değil mi? Yani Damla'yı da sevdin mi?
Tom Cruise.
Ya bir Tom Cruise, ya bir Hollywood'a gidersin belki ya.
Tom Cruise değil ama
Ha, ne diyorsun?
mümkünatı yok.
Bir Hollywood'a gidersen bizim güneş gözlüklerimizi de gidersin artık Uğur.
Adam efsane. Evde zaten bütün güneş gözlüklerim Atasun Optik.
Tamam, yine çift köprülü o zaman bir modelle devam edelim. Bu kemik Armani'nin bir modeli. Ee, yine <clears throat> biraz daha bombe, yani bombe dediğim kavis var güneş gözlüğünde. Ee,
Kemik derken ben mesela e, yapısın yapısı mı? Kemik malzeme.
yapısı ön yüzeyi kemik, asetat kemik diyoruz aslında, esnek. Yani şöyle bir, bir şey göstereyim hemen takmadan. Yani daha esnek modeller. Yani yüze taktığında daha rahat, cüp diye oturacak modeller.
Ya bu her türlü buna o zaman onu diyecektim ben de.
Aynen.
Bu, bu sıksa bile bunu her türlü esnetip zaten şey yapabiliyorsun.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Yani sıkmaz zaten. Yani o yüzünün şeklini alır.
Yok, sıkmıyor.
Ya ayakkabı gibi düşün.
Evet, direkt alıyor.
Hani bir ayakkabıyı giydiğinde ayağına direkt oturuyor ya.
Evet.
Güneş gözlüğünde de böyle düşünebilirsin bu anlattığım kısmı.
Oldu mu? Bakmıyorum aynaya.
Yani şimdi olmadı diyemeyeceğim artık Uğur. Yani ne versem böyle bir, bir değiştin abi, değiştin.
Ne yakışıklı adamsın mı diyorsun?
Yani Tom Cruise değilim, onu söyleyeyim yani.
İtiraf etti sonunda. Ben de onu diyorum, oynama yani. Kırabilirsin beni, sıkıntı yok.
Tom Cruise değil ama bu Burak Özçivit oldun diyebilirim. <laughs>
O da değil bence.
Bir tane
Buradan sevgili Burak'a da falan diyormuş.
sevgiler. Ben severim kendisini bu arada. Oyunculuğunu beğeniyorum. Ee, şimdi altın milör dediğimiz, yani altında çerçeve olmayan aynalı bir model vereceğim şimdi. Bu Prada'nın spor bir modeli Uğur. Yani e, taktığında o spor havasını sana hissettirebilir.
Ya bir şey söyleyeyim. <laughs> Yakışmaz diyorum, yakışıyor, ben anlamadım. Ya da ben mi öyle görüyorum bilmiyorum. Yakıştı mı?
Ben kesinlikle tamamen algılar kırıldı.
Arkadaşlar yakıştı mı? Gerçekten yorumlarda belirtin ya.
Ben e, özellikle videodan sonra yorumlara bakacağım. Çok olumsuz yorum geleceğini düşünmüyorum şahsen.
Allah Allah.
Yani ne kadar rahat değil mi bu arada? Yani o rahat kelimesini hep kullanıyorum ya, onu hissettim kesinlikle.
Evet. Ve hafif. Demek ki o yüzden hani bisiklet, motosiklet, tak hafif, rahat.
Aynen öyle. E, zaten dediğim gibi az önceki modelde bahsettiğimiz gibi esnek bir güneş gözlüğü. O rahatlığı hissettim. Yine çift köprülü son bir modelimiz daha var. Armani Exchange'in modeli bu. Armani Exchange güneş gözlükleri de yine ön yüzeyi daha çok metal modeller kullanıyor. Kö- köşeli, kareli modeller kullanıyor. Bir takarsan, ya plaketli olduğu için, plaketli olduğu için e, senin burnun kemerli olduğu için plaketli gözlükler sana direkt oturuyor yüz şekline, yani öyle söyleyeyim.
Yine benim tarzıma yakın gibi. Ha, şu, şura, şurayı biraz açalım. Hı hı.
Tekrar takarsan hafif zaten bir kavis var dikkat edersen yine.
Yani ben Atasun Optiklere gittiğim zaman e, plaketli modellerinizden bana gösterin desem doğru bir tabir mi kullanmış olurum?
Kesinlikle, kesinlikle. Aslında e, tekrar başa dönüyorum ama hangi güneş gözlüğünü takarsan tak rahat hissediyorsan zaten orada sorun yok. Ama ilk tercihin plaketli güneş gözlüğü olabilir. Hani bir yardım almadan ben kendim bakayım istiyorsan ilk başta plaketli güneş gözlüklerine bakabilirsin. Nasıl? Bu arada bunun yan sapları daha kalın, ince.
Bu da iyi, bu da iyi.
<laughs>
Ben <laughs> anlamadım. Arkadaşlar ben aynada mı bir şey var? <laughs>
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Yani o kadar güneş gözlüğü denettim ki sana.
Evet.
E, hepsinin de birçoğunun özellikle yakıştığını düşünüyoruz.
Evet.
Yani alttaki yorumlarda ben mesela merak ediyorum.
Çok kararsız kalacağım ama.
Ya sana şimdi ne diyecekler? Yani Uğur şu güneş gözlüğü çok güzel. Hangisi daha beğenecekler merak ediyorum yani.
Vallahi arkadaşlar gerçekten yorum atın.
Özellikle yorumlara bakacağım, öyle söyleyeyim.
Çünkü güneş gözlüğü alışverişi yapacağım. Sizin yorumlarınıza ihtiyacım var.
Bence de kesinlikle izleyicilerimizin yorumları bizler için de çok önemli. Oradan aldığımız bilgiler, onların yazdıkları, söyledikleri bize Atasun Optikler'de çalışan arkadaşlarımız için bir referans olabilir bu yorumlarda bence.
Arkadaşlar Faruk gerçekten güneş gözlüğü konusunda gurme. Efsanesi.
Teşekkür ederim Uğur. Yani gerçekten iltifat ettin. Ee, izleyicilerimizi bilgilendirebildiysek, detayları aktarabildiysek, bu videoları izleyen her insanın kafasında oluştuysa artık ben şunu kullanabilirim, bu güneş gözlüğünü takabilirim, ne mutlu bana diyeyim.
Evet.
İltifatın için de gerçekten çok teşekkür ederim.
Ben rica ederim. Ben en azından şuna eminim. Bu videoyu izleyenler gerçekten bilinçlenmiş olacak. Atasun Optiklere gittiğinizde en azından yüz şeklinizi bilmeseniz dahi benim yüz şeklim nasıl? Ee, ben sizin videonuzu izlemiştim. Orada böyle böyle bilgiler aktarmıştınız. Benim yüzüme böyle böyle mi modeller gider gibi. Hani bilinçli bir şekilde gelecekler aslında size.
Ben kesinlikle bundan sonra öyle olacağını düşünüyorum izleyenler açısından en azından.
Evet, izleyenler açısından.
Öyle söyleyeyim.
O zaman Faruk Hocam tekrardan geldiğin için sana çok teşekkür ediyorum. Çok faydalı bilgiler verdi arkadaşlar bize. İlk videoyu da izlediyseniz efsane bilinçlendik diye düşünüyorum. Söylemek istediğin son bir şey var mı bize?
Vallahi çok teşekkür ederim söylediklerin için. Çok keyif aldım.